Merhabalar arkadaşlar, Eren Oyunda hoş geldiniz. Ben Eren.
Ben Yasin.
Arkadaşlar bugün Yasin'in çarındayız. Gördüğünüz gibi Bale falan. Yasin çarına dönüştürme işte gördüğünüz gibi tabi bu etkinlikten kazanılmış. Bunları falan aynen.
Özel.
Ve biz yerleştirelim, sonra videoyu tekrardan başlatalım arkadaşlar. Arkadaşlar ayarladık gördüğünüz gibi. Yasin sen buradan bir uç çünkü Yasin'in çarı arkadaşlar.
Arkadaşlar çok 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 heyecanlıyım. Hadi Eren.
Aynen çok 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 heyecanlı.
Eren sakın bak bir şey deme, ben oraya geleceğim. Sakın bir şey deme.
15 pik uzman.
Harbiden mi? Oo!
15. Ananı satayım.
Arkadaşlar iki takım Kuatula King ama ben bunu satacağım arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel. Eren.
Arkadaşlar bundaki bal değil.
Bir dakika. Dur 7000'e satma abi. En yüksek 21.000 diyor.
21 bine mi satacaksın? İşte ben hayalim, ben sana dedim.
Hayır koyma koyma.
Ben birinci, ikinci takımın katına kilit yapacağım. 15 pike alacağım. Dedim, pike çıktı sana.
İki takıma bak koy bakayım.
Arkadaşlar işte.
Ama koyma boşver. Koyma da yine de göster bakayım. Arkadaşlar iki takım Katula King.
Aynen gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Mahvettim arkadaşlar. Dirk Kuyt falan vardı normalde.
Aynen ama değer.
Burada Tore.
Bu her şey değer.
Ama değdi arkadaşlar. Çok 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 değdi.
Hatta baya baya değdi aynen.
8000'e satalım mı?
Ha?
8000.
Yok 7000'e satak. Ne 8000 olarak.
Ha, 7000 olmaz. Aynen 8000.
8000 arkadaşlar. 4800 ve sattık arkadaşlar. Arkadaşlar satılmıyor 15 pike. Çünkü 50.000 gerek. O yüzden aynen o yüzden video burada bitirelim.
Param yok arkadaşlar.
Arkadaşlar video burada bitirelim. Yasin'in kanalına, benim kanalımda. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayınız.
Görüşürüz.
Bay bay.